Sevgili izleyenlerim, merhabalar. Aydın Kuyucak ilçemizden en derin sevgi ve saygı selamlarımı iletiyorum. Değerli izleyenlerim, değerli takipçilerim. Bugün sizleri 576 metrekare bir arsa tanıtım yapıyorum. Arsamız 5 kat imarlı, çok ucuz bir fiyata değerli arkadaşlar. Fiyatımızı arsamızın ikinci bir açıklama kısmında görebilirsiniz. Videolarımızı alt kısmına tıklayınca ikinci açıklama kısmı açılır. Burada fiyatı görebilirsiniz değerli dostlarım. 5 kat imarlı, 576 metrekare net imarlı bir arsa alıyorsunuz. Değerli dostlarım, konum olarak neredeyiz? Aydın Nazilli'ye 5 dakika mesafe, Kuyucak ilçesindeyiz. Karayolu üzeri. Evet, birçok ben bu bölgeden arsa satıyorum. Buranın katı yüksek değerli dostlarım. Evet, yanımda görmüş olduğunuz gibi site halinde binalar görüyorsunuz. Arsamız değerli dostlarım, sizi şuradan göstereyim. Bu birinci parsel değil, ikinci parsel değerli arkadaşlar. Yol terikleri yapılmış. Değerli dostlarım, şu taş duvardan şu bölüme kadar burası 14 metre genişliğinde bir yol. Arsamız şu zeytin ağaçlarının bulunduğu yer değerli arkadaşlar. Arsamızın işte burada kırmızı bir cisim var. Taşlarla boyanmış. Buraları zeytin ağaçlarının içerisi, bu bölge komple imarlı arsa değerli arkadaşlar. Yani bu gördüğümüz alan çevreye birazdan drone görüntülerimizi izleyeceksiniz. Komple yeni açılan imarlı parseller. Bunların yol terikleri yapıldı. Bizden 576 metrekare net olarak cinsi, kimliği arsa olarak satın alacaksınız değerli dostlarım. Hemen arsamızın yakınında 2 yıllık yüksek meslek okulu var değerli arkadaşlar. 2 yıllık meslek yüksek okulu 150 metre mesafemizde. Konum olarak şehir merkezine aramız zaten çarşı merkeze aramız 700 metre bir mesafe. Burası Kuyucak ilçe merkez değerli izleyenlerim. Bu arsamızın fiyatı uygun olduğu için sizlere bugün buraya tanıtıma geldim. Hayırlısıyla kime nasip, kime kısmet değerli dostlarım. Ben Yüksel Duymaz olarak oğlumla birlikte bizler imarlı arsa, bahçe, Çeşitleri zeytinlik, portakal bahçeleri ve incir karışımlı olan yerlere çekim yapıyoruz ve Aydın'dan birçok yer satın yapıyoruz değerli dostlarım. Bizleri telefonla ulaşıp uygun bir şekilde indirim bütün mallarımızda olur. Çok fazla bir indirim olmaz. Bizler makul bir de indirim olur değerli dostlarım. Biz yukarıdan istemiyoruz fiyatları, dip nokta yazıyoruz. Makul olan, yakışı olan indirimlere yapıyoruz değerli dostlarım. Söyleyeceklerim bu kadar. Daha detaylı geniş bilgi için bizleri arayıp ulaşabilirsiniz. Dediğimiz gibi bazı izleyenlerimiz böyle zeytinliklere, bahçelere girince tarla bahçemizi sattığımızda düşünüyor. Biz sizleri net kimliği arsa olarak imarlı arsa teslim edeceğiz. Değerli dostlarım, kanalımı lütfen unutmadan abone olmayı unutmayın. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. En derin sevgilerimi, saygılarımızla, hürmetle kalın değerli dostlarım. Sevgili
Sonra topla, sonra ya. Sonra topla, sonra. Sal, sal, sal.